Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere İzmir'den sesleniyoruz. Yanımızda hukuk bürosu sektöründe faaliyetlerini gösteren Damla Hanım'la birlikteyiz bugün. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini dinleyeceğiz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Damla Hanım, nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Tabii ki burada yaptığınız faaliyetlerden bahsedeceğiz ama öncelikle kendinizi bizlere, izleyicilerimize tanıtır mısınız lütfen?
Ben Avukat Damla Dumlupınar Azman. 2019 yılından beri bu sektörün içerisindeyim. Bir yıldır da aktif olarak avukatlık mesleğini icra ediyorum. 2019 yılında İzmir Ekonomi Üniversitesi'nden, Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Burada da bilgi, hukuk ve danışmanlık olarak bir aydır hizmet vermekteyiz.
Peki ilgi alanınızdan, yaptığınız işlerden biraz bahsedebilir misiniz lütfen?
Size de sohbet esnasında zaten söylemiştim. Tek bir uzmanlık alanım yok. Her avukat hukuk fakültesinde tüm dersleri alır hemen hemen. Ve birçok alanda bir veya birden fazla alanda uzmanlık alanları edinirler. Benim de yine birden fazla kendimi uzmanlaştırmaya çalıştığım ve üzerinde çalıştığım alanlar var. Ya bunlar şöyle söyleyeyim, işte ceza hukuku, icra iflas hukuku kapsamında ya icra hukuk mahkemelerinde ve dairelerinde takip edilen işler ve davalar, iş mahkemelerinde görülen davalar ve yine son dönemde çok revaçta olan KVKK, Kişisel Verinin Korunması Kanunu kapsamındaki iş ve işlemler. Bu gibi alanlarda şu anda hizmet vermekteyim.
Aslında tüm alanlara hakimsiniz ama uzmanlık edinmek istediğiniz alanlar var tabii ki. Sizin de söylediğiniz gibi son zamanlarda revaçta olan bir konu var. Kişisel verilerin korunması kanunu çok daha şu anda revaçta, ön planda. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Bu 2016 yılında kabul edilen bir kanun. Ama 2016 yılından sonra birçok işletme ve kişi çok ciddiye almadı aslında ama son dönemlerde çok büyük idari para cezaları yazılıyor kurumlara veya kişilere. Zaten bu kişisel veriler TCK kapsamında da koruma altında olan bir hak kişilere tanınmış. Yani hepimizin işte ismi, soy ismi, TC kimlik numarası, parmak izimiz, işte ne bileyim hastaneden aldığımız tahlil sonuçlarımıza varana kadar bunların hepsi kişisel veri kabul ediliyor ve bunlar kanun kapsamında da yine koruma altında. Hem TCK kapsamında artık hem de KVKK kapsamında.
Peki diğer alanlarda nelerden bahsetmek istersiniz?
Onun haricinde iş hukuku kapsamında da yine çalışmalarımı sürdürüyorum. Biliyorsunuz ki pandeminin getirdiği bazı olumsuz sonuçlar var ülkemizde. Pandemi öncesinde de sonrasında da yine ekonomiyle alakalı tabii ki ekonominin getirmiş olduğu bazı olumsuz durumlar var. Hani işten çıkarımlar olsun, işte zaten mesela şu son dönemde asgari ücretin artmasıyla beraber daha yeni duyduğum ocağın ilk haftası bile olmasına rağmen birçok işçi çıkarımı söz konusu şu an yine ülkede. İş hukuku kapsamında da yine işçilere haklarını kullanabilmeleri adına biz yardımcı oluyoruz, yanlarında oluyoruz. Hukuken hakları her neyse sürecin takibi ve sonunda da haklarını elde etmeleri için elimizden geleni yapıyoruz.
Peki Damla Hanım, yani duyduğum kadarıyla bu sürecin çok uzun işlediğini, sürecin çok uzadığını söylüyorlar ve bundan dolayı da işçiler pek yanaşmıyorlar bu dava sürecine. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Şöyle ki, evet doğru söylüyorsunuz. Genelde arabuluculuk kısmında anlaşmak istiyor işçiler ama işverenle hani anlaşmadıktan sonra mecburen bu dava sürecine girilmesi gerekiyor. Ama bu süreç çok uzadığı için ve davacı maalesef bizim ülkemizdeki hukuk sisteminde davacı olan taraf belli bir külfete, maddi külfete baştan yani o külfeti yüklenmesi gerekiyor. Ya bu süreç bu şekilde işliyor maalesef ama hakkını elde edebilmek için de bu yola girmek durumundasın yani yapabilecek bir şey yok. Yine bu noktada avukatlar süreci hızlandırmak için elinden gelen her şeyi yapıyor yani. Bizim de yapabileceklerimiz kısıtlı tabii ki ama elimizden geleni yapıyoruz.
Peki danışanlarınız sizlere geldiğinde herhangi bir sorunla ilgili başvurduklarında nasıl bir süreç onları bekliyor? Yani onlara nasıl hizmetler sunuyorsunuz?
Şöyle ki, ilk önce danışanlarımız, yani müvekkillerimiz ya da müvekkil adaylarımız bize geldiğinde öncelikle yine konusuna göre değişmekle birlikte öykülerini alıyoruz. Yani bu boşanma hukuku alanında herhangi bir problemle geldiklerinde hayat öykülerini alıyoruz boşanmadan önce. Çünkü dava dilekçesinde bu bize ihtiyaç doğru, yani ihtiyacımız var buna. Onun haricinde ceza hukuku alanında herhangi bir suç isnadıyla geldiyse, hani kendisine bir suç isnat edildiyse veya müşteki de olabilir. Hani bir konudan şikayetçi olarak gelmişse de öncelikle yine olay öyküsünü alıyoruz. Yani genel itibariyle onun probleminin ne olduğunu alıyoruz. Daha sonrasında ona nasıl çözüm bulabiliriz? Kanun kapsamında, kanunlar kapsamında hakları neler? Önce bu konularda bilgi veriyoruz. Neler yapabiliriz bu konularda bilgi veriyoruz. Daha sonra ne yapacağımıza karar verdikten sonra aşamalı olarak yapmaya başlıyoruz. Yani dava açılacaksa dava dilekçesi hazırlanıyor. Delillerimiz toplanıyor ve delillerle birlikte davamız açılıyor. Dava dilekçesiyle birlikte. Bunun haricinde mesela ceza hukukundan yine örnek vereyim. Ceza hukuku alanında da yine şikayetçiysek eğer bir şikayet dilekçesi oluşturuluyor. Delillerimiz birleştiriliyor ve gidiyoruz savcılığa şikayette bulunuyoruz.
Ya da suç isnat ediliyorsa tarafımızdan yine delillerimizle birlikte bir savunma dilekçesi hazırlanıyor ve yargılamaya müdahil oluyoruz. Yani bu şekilde işliyor.
Peki sonrasındaki işlem takibi nasıl oluyor? Mesela bazı konular çok uzun sürebiliyor. Çok uzun sonuç alabiliyor. Mesela kadına şiddet bir örnek aslında bu konuda. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Şöyle, yani yargılamanın uzun sürmesiyle ilgili şunları söyleyebilirim. Evet, Türkiye'de yargılama uzun sürüyor çünkü iş yükü çok fazla. Yani mahkemelerde çok fazla dosya olduğu için doğal olarak biraz yavaş işliyor. Bu noktada avukatlar işi çok sık takip ederek, yani dosyayla sürekli ilgilenerek, işte kaleme giderek, elinden geldiğince hakimle görüşüp işte bir talebimiz varsa bunu yaptırmaya çalışıyoruz, işte kalemle görüşüyoruz vesaire. Biz ne kadar işi çok takip edersek o kadar hızlandırmaya çalışıyoruz aslında. Hani bu noktada avukatların böyle bir avantajı var. Yani bir avukatla çalışmanın avantajı budur. Onun haricinde kadına şiddetle ilgili şunu söyleyebilirim. Öncelikle Türkiye'de ve sonra dünyada çok fazla karşılaştığımız bir durum. Ben aynı zamanda Önce Kadın ve Çocuk Derneği'ne üyeyim. Bununla ilgili biz kadınlarımıza şiddet veya işte öldürme, saldırı vesaire gibi durumlarında dosyaları alıp onların ücretsiz olarak müdafiliğini üstleniyoruz. Ben kendim avukat olarak bu süreçte kadınların yanında olmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum.
Peki Damla Hanım, sizden bu hizmeti alabilmek için izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler?
Instagram'da kullanıcı adım BİLGE Hukuk ve Danışmanlık. Oradan bana ulaşabilirler.
Peki verdiğiniz değerli bilgiler için, keyifli sohbetiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. Kapanışa doğru geçmek istiyorum artık. Sizin son olarak izleyicilerimize söylemek istedikleriniz var mı?
Benim söyleyebileceğim nacizane bir tavsiye olabilir. Türkiye'de ben kendi fikrim olarak bilgiye çok önem verildiğini düşünmüyorum. Bilgiye ve emeğe çok kıymet verilmiyor ama birçok insan haklarını ararken sonucunda yanlış yollara başvurdukları için çok hak kaybı yaşıyorlar. O yüzden ben genelde hukuki problemlerinde herkese avukatla çalışmalarını tavsiye ediyorum.
Damla Hanım'a verdiği değerli bilgiler için, keyifli sohbeti için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.